Eski bir röportajınızı okudum. Solda hepimiz şefiz, Kızılderili bulmakta zorlanıyoruz. Bunu aşmak gerektiğini söylemişsiniz. Bu açıklamanın üzerinden tam beş yıl geçti. Şimdiki siyasetle solla değerlendirdiğinizde ne gibi değişiklikler görüyorsunuz?
E, şu ara ben aktif siyasette olmadığım için tam izleyememiş, gözleyememiş olabilirim. Ancak e, o gün söylediğim şeyin büyük ölçüde hala geçerli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de siyaset ille de bir yerlere gelmek için yapılır hale dönüştü. Yani e, birileri ben siyasete giriyorum dediğinde milletvekili adayı olacağım, e, belediye başkan adayı olacağım gibi algılıyoruz. Oysa siyaset her kademede yapılan e, il ilçe yönetimleri, sade üyelik, belde yönetimleri, işte belediye meclisleri vesaire gibi bir, bir geniş yelpazedir. Genellikle bizde siyasette çok şey katabilecek insanlar siyasetin dışında kaldığı, siyasetten de e, ben girersem şunları elde ederim diye düşünenlerin siyasette olduğu süreçte işte hepimiz şef oluyoruz, Kızılderili bulmakta zorlanıyoruz ya da hepimiz general oluyoruz ve asker bulmakta zorlanıyoruz. Oysa siyaset bir bütün.
Siyaset çevreleri tarafından sol siyasetin gülen yüzü olarak niteleniyorsunuz. Peki siyasete tekrar dönmeyi düşünüyor musunuz?
Son dönem e, siyasi gelişmelerden çok kaygılıyım. E, Türkiye'de toplum ayrıştırılıyor, kutuplaştırılıyor, gerginlikler artıyor. Siyasetin e, gülen yüzü müydüm bilmiyorum ama bu gelişmeler e, hepimizi ağlayan, siyaset yüzünden ağlayan insanlar haline getirmesin diye diliyorum. E, dönmeyi düşünür müyüm? İhtiyaç olursa, katkım olabilecek bir durum olursa e, herhalde görevden kaçmamak gerekir. Ancak umarım ki ona ihtiyaç kalmaz. Yani ben e, siyasetten uzak olmaktan mutsuz değilim.
Tecrübeli bir siyasetçi olarak Eskişehir'deki siyaset havasını nasıl buluyorsunuz? Sizce neler yapılmalı?
Ben Eskişehir'i bu anlamda siyasetin göstergesi, siyasetin e, doğru yapıldığında neler yapılacağını göstermiş olması açısından son derece de önemli görüyorum. E, Eskişehir'de insanların inancıyla, kökeniyle uğraşmadan başarılı işlerin yapılabildiği görüldü. Bunu uzun yıllardır solun Eskişehir'de yerelde iktidarıyla gerçekleştirmiş olduk. Öyleyse Türkiye'ye örnek olabilecek de bir siyasi anlayıştır bu. Eskişehir'de bir belediyecilik, bir yönetim e, başarısı yaratıldı. E, bu yapılırken toplum belediyenin, Sayın Büyükerşen'in önderliğinde, diğer belediye başkanlarımızın, belediye meclis üyelerimizin önderliğinde çalışmalarıyla toplum da bunu alabildiğini gösterdi. Ama aynı zamanda Eskişehir'de insanlar İnancıyla, kökeniyle, birbirlerinin inancıyla, kökeniyle, kültürüyle, yaşam şekliyle sorunu yok. Öyleyse <clears throat> siyaset yapılması gerektiği gibi yapıldığında işte Eskişehir oluyor. Eskişehir bir şimdi dünya markası. Dünyanın her yerinden, Türkiye'nin her yerinden insanlar Eskişehir'i görmeye geliyor. Bu Eskişehirlinin, Eskişehir'deki huzur ve barış içinde yapılan siyasetin bir başarısıdır diye düşünüyorum.
Peki tüm bu değerlendirmelerden sonra sizce solda değişim rüzgarı gerekiyor mu?
Türkiye siyasetinde büyük ölçüde değişim gerekiyor. Türkiye'de siyaset özellikle son yıllarda köken, inanç, kimlik siyasetine dönüştü. O nedenle e, bunu aşmak gerekiyor. Sağda da solda da. Solda ciddi bir şekilde yeni vizyonları ortaya koyacak bir yapıya da ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bana göre Cumhuriyet Halk Partisi, Demokratik Sol Parti ve başka bileşenlerle işbirliği içinde seçime gitmek çok önemlidir, gereklidir diye düşünüyorum. Bu yapılabilirse hem toplumun önemli bir kesimine umut verilmiş olacak, hem işte birleşilebiliyor, bir arada seçimlere gidilebiliyor, işbirliği yapılabiliyor. Öyleyse uzlaşmanın da önü açılıyor ve sorunlara çözümler üretecek yapılar ortaya çıkıyor umudu topluma verilmiş olacak. E, bunu çok önemli görüyorum. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu anlamda büyük görev düşüyor. Eğer bir işbirliği yapılması istenirse zaman dar olmasına rağmen bu gerçekleştirilebilir ve o işbirliği yapılacaksa, bu karar alınacaksa da kimin ne kadar milletvekili çıkaracağı, kimlerin milletvekili olacağından daha önemlisi o işbirliğinin vizyonu, programı ve topluma sunacağı heyecan olur diye düşünüyorum.